Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekmek yapımı tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle e, malzeme listemizi saymak istiyorum. sekiz su bardağı un, e, bir kilo una tekabül ediyor. bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir su bardağı yoğurt, bir paket yaş maya, iki buçuk su bardağı da un ilave ettim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle. Öncelikle mayamızı atıyorum. Şöyle elimizle parçalayalım biraz mayamızı. İçerisine şekerimizi, tuzumuzu, sirke ve suyu ilave edip suyun birazını ilave ediyorum. Hepsini ilave etmiyorum. Ardından şöyle bir karıştıralım. Bir on dakika fermente olsun bunlar. Bakın gördüğünüz gibi hamurumuz bayağı bir cıvık hamur olacak. Elimi de şöyle bıçağın arkadaşlar tersiyle şöyle elimdeki fazlalıkları da temizledim. Şöyle. Şimdi hamurumu bir saat kadar mayalanmaya bırakacağım.
Bak şuradan kırmızı dökmüş.
Kırmızı yaptım.
Yanlış yapmışsın sen onu.
Şey, yanlış yaptım.
Sonra düzeltirsin ha.